Selamlar ağam, YouTube kanalımıza hoş geldiniz agalarım. Bugün sizlerle beraber yeniden Zula Mobile'deyiz. Peki bugün ne mi yapıyoruz? Zula Mobile'de Zula pası açtığınızda size hangi silah veriyor hocam? M dört, aynen bugün hocam M dört altmış sekizin videosunu çekeceğiz yani. Herkes olan silah yani. Pas açan gördüğünüz gibi M dörde sahip oluyor yani. Oyun pay to win'liğini gidermeye çalışıyor falan filan da pas paralar neyse devam ki. Evet hocam, bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi M dört yüz altmış sekiz agamızla oynayacağız. Biraz da sohbet muhabbet edeceğiz. Ama şöyle bir rakip takıma bir bakalım. Evet evet bakmaz olaydık. Bu ne oğlum ya.
Bomba bölgelerini koru.
Her neyse sağlık olsun hocam yani. Hiç değilse beşe üçüz yani. Rakip takım beş kişi, bizim takım üç kişi hocam. Der demez bizim takıma bir tane agamız attı. Sağlık olsun, sıkıntı yok hocam. Her türlü pompeke yani ama şu bombayı bir tut bakayım. Tuttum mu ciğerim? Yok, tutmadım. Tutmazsam rush atarım kardeşim. Aga şöyle hocam. Yani lag, yani lag sezonu hocam ya. Yani beta sezon sekiz değil, lag sezonu. Vallahi bu nedir ya? Zula mobil yapma kardeşim. Ayıp, yazık, günah ya. Şöyle adam adam var mı kardeşim? Şöyle yok. Aha şöyle kardeşim. Aga bizim dokuz canımız kaldı ama onu da az. Şöyle kardeşim. Göster babana, kaçırdık. Gel bakayım nasıl one tap atıyorum. Gel bir daha. Göster babana. Gel bakayım. Aga yok, bunun geleceği yok gibi hocam yani. Bir de rakip takım bombayı kuruyor. Şöyle hemen bir reload edeceğim ve adamların yanına gideceğim derken bombayı da kurdular. Sağlık olsun, sıkıntı yok. İnşallah adamlar A'dadır diye düşünüyorum. Şöyle kardeşim aga bir saniye şöyle. Hadi bakayım sen nesin be kardeşim derken aga şöyle aga nasıl ölmüyorsun derken. Ya şaka mısın ya? Gerçekten şaka mısın Zula mobil ya? Harbi lag sezonu. Sonra Wectori neden video atmıyorsun? Aga bu oyun adam akıllı bir oyun olsun. Ben de video atmazsam adam değilim. Hadi bakayım devam ki kardeşim yani.
Bomba bölgelerini koru.
Gerçekten oyundan çektiğim hiçbir şeyden çekmiyorum ya. Şöyle seri bir şekilde tünel taktiği yapacağım derken dayı tut bakayım şunu. Tuttun mu biraderim? Aga tutup ölmezsem böyle adama yatırırlar aşağı. Hadi bakayım yani. Biraz yükselmiş olabilirim. Kusura bakmayın hocam. Devam ki. Aga kardeşim şöyle hadi bakayım. İki kişi nice. Bu aralar biraz kolum yok. Kusura bakmayın. Ve şöyle evet orada da zaten adam yok. Bu arada ikide bir orayı tarayabilirim arkadaşlar her videoda. Çünkü alışkanlık oldu yani. Böyle prefire falan filan diyorum. Yani genelde oradan kill çıkıyor derken kardeşim yat lan aşağı diyeceğim de Glock var, bekle beni de yolu. Ulan general eline sağlık kardeşim ya. Vallahi çok kötü öldük ya. Sağlık olsun hocam derken takım takım Allah'a emanet. Bravo oğlum, ne yapıyorsun kanki? Diğerine geçelim. Evet bu kardeşimiz de Allah kurtarsın. Vallahi Allah kurtarsın ya. Bizim takıma bak yani. Tara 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 biraz daha tara. Adam taradı, kill aldı. Helal. Aga hiç beklemiyordum ya. Vallahi helal olsun yani. Adam taradı, kill dedi aldı yani. Gerçekten helal olsun. Aslında rakibi de ölümüne koşmuş olabilir de. Devam edelim. Şöyle seri bir şekilde karambitli M dörde geçeyim hocam derken genel kardeşimize dördüncü killini aldı. Umarım bu kardeşimiz adam T K'sı olmaz derken. Ulan G beşçi. Aga adam G beş çekmiş ya. Vallahi bu adam benden bile aynı olabilir gençler, haberiniz olsun. Kardeşim aşağıdan inmek varken şu anda ne yapıyorsun sormasayım. Evet adam harbi kanser gençler ya. Yani adam diğer taraftan inmek yerine o kadar yeri dolaştı. Gerçekten bir alkış hak etti bence. Şöyle kardeşim umarım alabilirsin derken Evet, adamın T K'sı oldu.
Gladio kazandı.
Helal olsun general kardeşim. Bu arada general agamızın da dikkat ederseniz elinde M dört yüz altmış sekiz var yani. Yani herkes hocam görmüş olduğunuz gibi M dört oynuyor yani. Takımların maçına girerseniz daha fazla M dört yüz altmış sekizi görebilirsiniz.
Bomba bölgelerini koru.
Haberiniz olsun. Devam edelim hocam yani. Seri bir şekilde bir rush deneyeceğim. Aga tut bakayım şunu bak. Kendisi tutun hacı belki lokumudur hadi bakayım. Bombacı bebeğim. Aga bizim bombamız ölmeyecek adam varsa şöyle kardeşim şuradan, evet buradan adam yok. Bir sağlık olsun. Yani bizim bombamız ölmeyecek adam yani daha anasının karnından doğmadı, haberiniz olsun yani. Ölecek mi dedim lan ben. Ya hocam ben ne konuşamıyorum. Her neyse devam ki. Gençler bu arada haliniz attınız umarım iyidir yani. Onu sormadıysam yani umarım iyisinizdir. Beni soruyorsanız yat lan aşağıda bakayım.
İki kişi.
Yani iyiyim, ölmedim, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Devam ki yani. Bu arada kanalda abone olup videoyu da like atmayı unutmayın derken adamlar dört kişi, helal olsun. Ulan bir kere de kuyut atmayın ya. Bir kere de adam akıllı bir T K atayım derken şurada adam adam yok derken arkalama operasyonu atlar aşağıda bakayım.
Üç kişi.
üç kişi hocam şöyle pitte adam şöyle yok, aynen çok yani sıkıntı yok.
Lider katili. Bir kişi kaldı.
Bu arada bombayı da kurmuşlar. A'da adam olmadığına göre yani sanırım A'da adam yok. Şöyle bir daha bir bakayım, yok. Aga bu adam yüzde yüz B'de yani A'da olmadığına göre bombayı da B'ye kurdu. Kardeşim bekle beni öldüreceğim seni yani. Orada kardeşimiz var, yakın temasa girebilirler derken paket oldu. Tut bakayım şunu. Ulan seni bıçaklamayan adam değildir. Kardeşim bekle beni, geliyorum. Şöyle tut bakayım derken aga ama. Ya gerçekten şakasın ya. Hocam o nasıl ölmedi ya? Yani bıçak tutmadı da doğru doğrusu nasıl bıçak tutmadı ya? İmkansız. Vallahi oyun lak mı diyeyim, buk mu diyeyim?
Bomba imha edildi.
Arada olur öyle şeyler diyelim.
Zula kazandı.
Devam edelim yani. Sağlık olsun hocam. Yapacak bir şey yok yani. Vuramadık ama saplarız ileride yani. Sıkıntı olmaz. Şöyle transformda M dörtten devam. yedi yedi iki gidiyoruz hocam.
Bomba bölgelerini koru.
Devam ki yani kardeşim. Allah kurtarsın seni. Devam edelim ya. Hocam o değil de sizlerden bir ricam var gençler. Bu oyunda rica ediyorum elinize silah alınca yedi yirmi dört taramayın yani. Bizim de kafamız var yani. Gerçekten kafamızı şişirmeyin yani. Hocam şurada şöyle bir pusalım. Gelen geçen aga yani yok. Gelmezseniz ben gelirim kardeşim. Bekleyin beni bakayım. Şöyle hocam M dört. Selamun aleyküm aga. Tut bakayım şunu hocam. Orada on beş yirmi kaç kişi vardı lan. Tut bakayım şurada yolu. Yo niye tutmadın lan, aynı olsun. Aga tutmazsan şöyle sis için indiririm, hadi bakayım.
İki kişi.
Aga diğer ikili de gelmedi.
Bir kişi kaldı.
Sağlık olsun. Usta diğer kardeşimiz de burada pusuyor. Şuradan bir arkalama operasyonu gelir mi?
Zula kazandı.
Aynen kardeşim, hadi bakayım yani. Adamı bayağı diğer tarafta taramıştım.
Roller değişiyor.
Çıkmadı. Ben de dolaştım vurdum. Zaten skorda iki iki yaptık. Sıkıntı yok. Şöyle hemen kelebekli M dörtten devam edelim ama oyun daha demin niye o kadar kastı ya?
Bombayı kur ve patlat.
Gerçekten yapma Zula Mobile abicim bunu ya. Ama sıkıntı var mı dersen yok kardeşim. Neden mi yok hemen açıklayayım. Çünkü Beta sezon sekiz pası Zula Mobile'de. Aynen agam yani. Bu arada Beta sezon sekiz pasını alıp M dördü çekip milleti de öldürmeyi unutmayınız. Bu arada güzel reklam oldu. Zula Mobil bana sponsor olsana kardeşim. Şöyle selamünaleyküm yok abi. Sıkıntı yok adam yani olmadığına göre. Tut bakayım şunu odayı oli.
Tuttum mu canım benim? Yok. Niye tuttun derken traktör, evet.
Bir kişi kaldı.
Helal olsun yani. Caner agamız iki tane kill almayı başardı oğlum. Yavaşla bize de bir kill bırakın la. Vallahi bıktı ya. Yani bizim takım parçalıyor. Sonra Wectori abi senin kolun yok oluyor. Yani kolumuz yok biliyorum yani, sıkıntı yok. Şöyle B'de adam yok derken haritadan map'ten gördüm aga.
Zula kazandı.
La yeter de yeter oğlum, bize de kill salın. Gerçekten bıktım abi ya. Yorumlarda millet şey diyor. Abi niye kill alamıyorsun? Senin kolum yok. Evet arkadaşlar kolum yok. Sağlık olsun. Ona da iki gidiyoruz yani.
Bombayı kur ve patlat.
Takım böyle giderse yani ona iki gidecek maç yani. Oyun bitecek yani bu şekilde. Ben niye konuşalım daha demin? Devam ki hocam da yani. Takım kill sal oğlum yeter ya. Evet biraz yükselmiş olabilir. Sıkıntı yok. Devam ki kardeşim yani. Nerede kalmıştık hocam? Şöyle bir bomba kili gelir mi kardeşim? Tut bakayım canım ciğerim. Tuttum mu? Yo abi niye tuttunuz şu bombaları ya? Gerçekten bir tutun da bir bombacı bebeğim diyeyim ya. Yine de sağlık olsun abi. Şöyle B'ye bir girelim yani. Şuradan abicim tutar mısın? Tuttun mu canım benim? Abi şaka mısın derken. Abi kaçırdık adamı ya. Kardeşim bir dakika. O sis mis ne iş kardeşim, şöyle yine sis içi kill gelir mi derken yok abi adamı kaçırdık derken Caner kardeşimizi killini çekti. Ulan Caner yeter oğlum, bize de kill sal ya. Vallahi bıktım ya. Aga aga kardeşim bir saniye şöyle aga, evet kol sürekli sıkıntı yok, sağlık olsun. Şöyle teker teker taradım, adam çıkmadı derken Caner ikinci killini de çekti.
Bir kişi kaldı.
Oğlum Caner yeter lan. Sağlık olsun hocam bari yani diyelim yani. Umarım diğer kilde biz çekebiliriz. Diğer agamız nerede abi? Şöyle yani baktığımda adam yok ya derken hocam adam yok diyoruz, adam soruyor. Kardeşim bekle beni canım ciğerim. Göster bir daha babana. Gel bakayım, gelmezsen ben üstüne gelirim. Kardeşim aga bir saniye şöyle derken Caner üçlü çekti.
Zula kazandı.
Oğlum Caner yeter la yeter. Vallahi bıktım ya. Eline sağlık kardeşim ya. Yani hocam görüyorsunuz takım parçalıyor ama onun dışında M dörtte parçalar, doğrusu parçalamaz kardeşim, saplar geçer yani.
Bombayı kur ve patlat.
Kendisi deli fişektir. Bu arada eskiden M dördü bayağı kullanırdım. Bu arada eskiden benim M dört kullandığım zamanları hatırlayanlar şöyle bir yorumlarda bir kendilerini bir belli etsin agalarım yani. Aga duygulandım ya. Ne zamanlardı vallahi yani. Çok güzeldi derken tut bakayım şunu. Tuttum mu ciğerim? Abi ne tutmuyorsunuz ya, kafayı yiyeceğim derken evet. Caner helal olsun parçalıyor yani. Caner'in elinde de M dört var yani. M dört o derece güçlü gençler yani. Haberiniz olsun yani. Diğer agamız da umarım plan tarafındadır. Bekle beni kardeşim. Ben geliyorum. Şöyle abi baktığımda evet adam yok. Her neyse hocam ya, sağlık olsun, devam edelim yani. M dört candır ya, eskiden de kullanıyorduk. Bu arada eskiler çok iyidir ya, haberiniz olsun yani. O zamanlar aklıma geldi abi ya. Kardeşim bir saniye gel babana bakayım derken ulan gene. Abi bu sana yakıştı mı ya? Ulan on tane kill aradım yani, on tane kill aradım, nasıl bir cümle ben de bilmiyorum da. O kadar kill istedim, adamı buldum, ona da öldüm ya. Yine de <laughs> sağlık olsun yani. Bu da Wectori farkıdır kardeşim, hadi bakayım. Yani aşırı bolsuz. Bu arada Caner de yerden bizim M dördü aldı. Caner umarım alırsın kardeşim ya. Bizler de biraz sohbet muhabbet edelim agalarımız. Bu arada videonun burasına kadar izleyen kardeşlerimiz yorumlarda bir kendilerini bir belli edebilirler mi? Sizlere gerçekten çok teşekkür ederim kardeşlerim yani. Videonun ta burasına kadar izlemişsiniz. Ulan ekleyiz yapsak bekleyin yetmez be. Aga o değil de artık düzenli videoları bildiğiniz gibi başlayacağım diyeceğim de bunu yüz bin kere dedim Allah bilir. Her neyse devam ki yani. Umarım başlarız yani.
Bakalım ya, hakkımızda hayırlısı olsun ustalar yani. Caner kardeşim adam bu arada short tarafında yani. Geldi kardeşim. Aga çık tara. Çık tara kardeşim. Aynen ana adam smoke moke atıyor. Adam e-sporcu gençler derken Caner saplar geçer. Eline sağlık kardeşim. beş iki koyduk geçtik agalarım. Yani hocam sapladık geçtik. Rakip kolaydı. O yüzden pek fazla övünmek istemiyorum ama yani beş ikide güzel bir skor yani. Videoda zaten on dakikayı geçmiştir. Çok fazla uzatmamıza da gerek yok. Bu arada hocam toplamda tamı tamına on tane de kill almışız yani. Son iki round mı üç round mu yani? üç round büyük bir ihtimalle. Takım bize kill bırakmadı. Yine de sağlık olsun. on üç gitmiş. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hep mutlu kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.